Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi <clears throat> ecmain. Amma ba'd. Şimdi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında biz Yusuf Aleyhisselam'ın e, Mısır'ın Azizi tarafından satın alınıp e, işte çocukları olmayan, işte ol, olmadığı için de yani bizzat daha çok daha sonra onun için almış ve getiriyor hanımı Züleyha'ya hediye ediyor. Diyor ki buna iyi bakın, onu iyi yetiştirin, onunla iyi ilgilenin. Belki ileride e, onu evlatlık ediniriz, ondan istifade ederiz diyor. Ve bu şekilde Yusuf Aleyhisselam'ın e, saraydaki hayatı başlıyor. Tabi sarayda malum değil, saray derken hepimiz az buçuk biliyoruz yani böyle bir e, rahat bir yaşam, lüks bir yaşam, zenginlik içerisinde bir yaşam içerisinde büyüyor. Tabi Yusuf Aleyhisselam bunlardan etkilemiyor çünkü Allah Azze ve Celle her peygamberini koruduğu gibi onu da koruyor. O da Allah Azze ve Celle'nin koruması altında büyük bir hikmete, büyük bir olaya binaen sarayda yetiştiriliyor. Nasıl Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında yetişti, büyüdü. Yusuf Aleyhisselam da yine hakeza o dönemin Firavun'un sarayında olmasa da onun yardımcısı olan, onun hemen altında olan Mısır Aziz'inin sarayında büyüyor. O da yine büyük bir e, hikmete binaen orada yetişiyor, büyüyor ve bu şekilde tabi yetişiyor, büyüdükçe işte güçleniyor, savaşma şeylerini öğreniyor, işte Mısır'ın adet, e, örf geleneklerini öğreniyor, saray hayatını öğreniyor, sarayın işte örf, adet ve geleneklerini öğreniyor. Ondan sonra tabi büyüdükçe Hazreti Yusuf Aleyhisselam zaten en büyük özelliği nedir? Çok güzeldir, çok yakışıklıdır. Allah-u Teala ona güzel bir, çok güzel bir güzellik vermiş, çok iyi bir güzellik vermiş pardon. Ve çok güzel, çok yakışıklıdır hakikaten. Tabi onu gören onun en başta onun o güzelliğine, o yakışıklılığına böyle vuruluyor diyelim. İlk dikkati o çekiyor. Tabi bu büyüdükçe genç, genç adam oluyor, gençleşiyor, delikanlı oluyor ve burada şeyi başlıyor. Onun imtihanı başlıyor. Nasıl başlıyor? Aziz'in karısı ona bir anlamda göz koyuyor. O, o güzelliğini, o yakışıklılığını görünce gönlü ona kayıyor. Ve bu şekilde tabi Yusuf Aleyhisselam'ın e, Yusuf Aleyhisselam'ı da işte kendi o heva hevesine, kendi nefsani isteklerine, kendi o şeytani diyelim arzularına onu da alet etmek istiyor. Ama ve lakin Yusuf Aleyhisselam bunların hiçbirine boyun eğmiyor. Boyun eğmediği için de tabi en sonunda Yusuf Aleyhisselam'a bir tuzak kurmak e, istiyor. Daha sonra onu kendi tuzağıyla elde etmeye istiyor e, Züleyha. Ne yapıyor? Yedi kapılı bir odası var. Sadece onun ve eşi Mısır Aziz'inin e, gidebildiği, anahtarının sadece işte Züleyha'da olduğu, kimsenin izinsiz giremediği yedi kapılı odaya onu çağırıyor. Tabi onunla beraber olmak istiyor ama Yusuf Aleyhisselam yine kabul etmiyor, reddediyor ve Allah Azze ve Celle'den gelen bir ilhamla, bir vahiyle ne yapıyor? İşte kapılara doğru koşuyor, kapılar kendiliğinden açılıyor ve o şekilde kurtuluyor. Lakin son kapıda ne oluyor? Züleyha ona yetişiyor, gömleğini arkadan yırtıyor. Kapıyı açtığı zaman karşılarında Mısır'ın azizini buluyorlar. Tabi orada Züleyha hemen o kadınlık şeylerini kullanmaya başlıyor, ağlıyor. İşte Yusuf bana kötülük yapmak istedi, işte ona bir ceza vermen gerekir gibi. Mısır Azizi tabi aslında Yusuf'un dürüst, ahlaklı, doğru olduğunu biliyor. Lakin söz konusu karısı olunca malumdur yani ona karşı zaafı var. Gönlü ondan yanadır diyelim. Tabi diyor ya bir şahit, bir delil getireceksiniz buna. Yani Hazreti Yusuf'a, Yusuf Aleyhisselam diyor benim böyle bir şeyim yok. O böyle bir şey istedi. Ben reddettim, ben kaçtım, işte böyle oldu diyor. Tabi o da diyor ki sen yalan söylüyorsun. O zaman buna bir şahit getir diyor. Tabi Yusuf Aleyhisselam o esnada sarayda bulunan artık e, kimi rivayetlere göre ki en ağır rivayet de o dönem kabul edilen görüşe göre işte Züleyha'nın bir akrabasının e, kızı, küçük bir, daha doğrusu oğlu var böyle küçük, henüz konuşmayan, henüz süt emen bir bebektir daha doğrusu. Ve o şekilde diyor benim şahidim işte bu bebektir diyor. Onu getirin, Allah-u Teala onu konuşturacak, benim doğru sözlü olduğumu e, ispat edecek. Tabi başta biraz şey yapıyorlar, yani bir çocuk mu bir bebek mi bize şahitlik edecek, getiriyorlar neyse Allah'ın izniyle o bebek konuşuyor. Diyor işte Yusuf'un gömleğine bakın. Eğer gömleği önden yırtılmışsa Yusuf suçludur. Züleyha doğru söylüyor. Eğer diyor gömlek arkadan yırtılmışsa o zaman Yusuf doğru söylüyor, Züleyha yalancıdır diyor. Tabi gömleğine bakıyorlar, gömlek arkadan yırtılmış. Niye bu, bu hani basit bir işaret ama hakikaten önemli bir işaret. Çünkü e, Yusuf, haşa Yusuf Aleyhisselam saldırsaydı Züleyha kendini savunacaktı, gömlek önden yırtılmış olacaktı. E, Züleyha saldırdığı için Yusuf kaçıyor, dolayısıyla gömlek arkadan yırtılıyor. E, Aziz, Mısır Aziz'i bunu görünce Anlıyor ki Yusuf Aleyhisselam suçsuzdur. Suçlu olan karısı Züleyha'dır. Tabi ne yapıyor? İşte diyor bu sizin, siz kadınların büyük tuzaklarından biridir diyor. Ve o şekilde onu biraz eleştiriyor, kınıyor ama ona hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra Yusuf'a dönüyor. Yani diyor bu olayı gizleyin, bu olay yayılmasın. Bu şekilde bu olay sarayda kalsın diye talimat veriyor. Ama bu olay sarayda kalmıyor. İyi de bunu da inşallah gelecek ya nasip olsa yarın, yarınki dersimizde ondan sonraki olaylar nasıl oluyor? Yusuf Aleyhisselam'ın zindana giriş serüveni başlıyor ve zindanda neler yaşayacak inşallah onları anlatmaya çalışacağız. Ee, şimdilik bununla yetinelim.